Evet.
Kardeşim şofördür efendim, sık sık Anadolu'ya sefer yapar. Karısının ona ihanet ettiğini öğrendim ve bu akşam eve gittiğimde...
Bırakın beni, ben yapmadım komiser bey, inanın bana! Benim suçum yok! Bir dakika dinleyin beni! Ben yapmadım vallahi komiser bey! Ay Allah'ım! Vay be!
Tek görgü şahidi olan karısının ifadesine göre... babasını ve erkek kardeşini paralarına tamamen öldürmüş efendim. Ne yaptığını bilmeyecek kadar da alkollü efendim.
Nerede karısı şimdi?
Olayın tesiriyle kriz geçirmiş. Şimdi hastanede yatıyor efendim.
Ben yapmadım, yapmadım abi!
Götürün ikisini de!
Ay. Hayır, bırak! Of! Yarabbim!